Bir süredir eşi Halit Ergenç ve çocuklarıyla İngiltere'nin başkenti Londra'da olan Bergüzar Korel İstanbul'da TV100 kameralarına takıldı. Ünlü oyuncular açıklamalarda bulundu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir süredir İngiltere'nin başkenti Londra'da yaşayan Bergüzar Korel İstanbul'a geldi. Eşi Halit Ergenç'le yılbaşında İstanbul'da olacağını belirten oyuncu, arkadaşlarımızla vakit geçireceğiz. O yüzden geldik. Londra çok yavaş ve çocuk odaklı. Orada zaman yavaş akıyor. Daha sakin bir hayatımız var. Tabii yalnızsınız, dostlarımız yanımızda yok. Sosyal çevrenizi, dostlarınızı özlüyorsunuz. Benim için öyle en azından. Çocuklar okula gidiyor. Sürekli full time onlarlayım zaten dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.